Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi İpek Adağlıver. Altınbaş Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Ameliyathane Hizmetleri Program Başkanıyım. 2017 yılından beri Altınbaş Üniversitesi'nde görev yapmaktayım. İstanbul Üniversitesi Mikrobiyoloji Bölümü mezunuyum.
Ben öğretim görevlisi Fatih Candemir, Altınbaş Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Ameliyathane Hizmetleri Programı'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Lisansımı Ege Üniversitesi'nde tamamladım. Yüksek lisansımı da Okan Üniversitesi'nde cerrahi hemşirelik alanında tamamladım.
Editörlüğümü yaptığım 50 soruda öncesi ve sonrası ile ameliyathane kitabımızı öğretim görevlisi Fatih Candemir hocamız ile tasarlamaktan mutluluk duyuyorum. Bu kitabımızın amacı preoperatif dönem dediğimiz ameliyat öncesi dönemdeki hazırlık sürecinden bahsetmek, intraoperatif dönem dediğimiz ameliyat sırasındaki kullanılan ekipmanlar, sterilliğin ve hijyenin önemi, aynı zamanda postoperatif dönem dediğimiz ameliyat sonrasında hastanın karşılaşabileceği enfeksiyonlar başta olmak üzere diğer komplikasyonlar hakkında tüm sağlık çalışanlarımızı ve tüm toplumu bilgilendirmek amaçlanmıştır. Bilindiği üzere nozokomiyal enfeksiyonlar, yani hastane enfeksiyonları, patojen mikroorganizmalar, yani hastalık yapıcı mikroorganizmalar başta olmak üzere antibiyotiğe dirençli pek çok hastada istenmeyen etkiler yaratan bazı enfeksiyonlara neden olmaktadır. Bizlerin bu kitaptaki amacı özellikle enfeksiyonların ameliyat sürecindeki öneminden bahsetmek, hastanın özellikle ameliyat sonrasındaki yaşayabileceği olası komplikasyonlardan bahsetmek, tedavi ve yatış süreçlerini azaltmak, maliyeti azaltmak konusunda hem sağlık çalışanlarımızı hem ameliyathane teknikerleri başta olmak üzere öğrencilerimizi ve akıcı bir dille yazıldığı için de tüm toplumu bilgilendirmek amaçlanmıştır.
Kitabın diğer bölümünde gerek hastaları gerek hasta yakınlarını bilgilendirmek üzere çokça halk tarafından soru aldığımız, ameliyata girdikten sonra, anestezi aldıktan sonra uyanabilecek miyim, bana içeride ne yapılacaklar ya da daha çok ameliyat sonrasında hastaların vücutlarında olan dikişlerin neden tercih edildiği ya da neylerden yapıldığı ile ilgili bilgilerin verilmesi ya da hastaların ameliyathaneye girişlerinin farklı olmasıyla çalışanların ameliyathaneye girişlerinin neden farklı olduğu gibi daha çok halktan gelen onların sorularını aydınlatacak şekilde yine hocamızın da söylediği gibi akıcı ve herkes okuduğunda anlayabilecek bir dilde yazdığımız bir kitaptır.
Diğer yandan geriatrik hastalar dediğimiz yaşlı hastalar, Gebeler ve çocuklar, yani pediatrik hastalarda ameliyat sürecine nasıl yaklaşılması gerektiği, ameliyat sonrası tedavi sürecinin nasıl planlanması gerektiği konusunda da özel bazı hassas bilgiler de verilmiştir. Ve bu anlamda toplum sağlığı açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz. 50 soruda öncesi ve sonrası ile ameliyathane kitabımızı yazmamıza vesile olan ve Cumhuriyetimizin 100. yılı kapsamında yazılan bu kitabı başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Çağrı Erhan, Altınbaş Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Profesör Doktor Turgut İpek, diğer tüm Altınbaş Üniversitesi öğrencilerimize ve mensuplarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Umarım topluma sağlıklı ve faydalı bir kitap olmasını diliyoruz.
Öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür etmekle beraber bu kitabın yazılmasında bize yardımcı olan, bizi bunu yazmak için cesaret veren Rektör Hocamız Sayın Profesör Doktor Çağrı Erhan'a ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Sayın Profesör Doktor Turgut İpek'e teşekkür ediyorum. Ve bu yazdığımız kitabımızın konuşmanın geçmişinde de söylediğimiz gibi halkımızın da alıp kendi akıllarındaki soruları çok rahatlıkla giderebileceğini düşünüyoruz. Ve aynı zamanda kitabımızın editörlüğünü de yapan Sayın Doktor Öğretim Üyesi İpek Ada Alver hocamıza da kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim hocam. Ben de katkılarından dolayı sana çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam.
Bu arada bu eserle birlikte diğer eserleri yazmama vesile olacak olan sevgili kızım Ada İpek Alver'e de buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum ve ona hatıra bırakmak istiyorum. Umarım tüm topluma faydalı bir kitap olur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.